Maksude ile sen mi? Olmaz Kenan.
Maksude Hanım'a beni yakıştıramadın mı? Hani kardeşin gibiydim?
Öylesin. Ama ben böyle düşünmemiştim. Hem Mustafa olayı. Maksude halen yaralı.
Her şeyin farkındayım Adem. Her şeyi bilerek evleniyorum Maksude'yle. Aziz'in atını benden almaya geldiğim vakit ne istersem yapacağını söylemiştin, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Güzel. İzdivacıma razı olacaksın Adem.
Ben kabul etsem bile babam katiyen kabul etmez.
Etti bile. Galip Bey'in rızasını aldık. Kutlamayacak mısın beni?
Tebrikler.
Teşekkürler Adem. Sağ ol. Sen ne için gelmiştin? Bir şey mi isteyecektin benden?
Yok. Akşam içelim mi diyecektim.
Hay hay, içelim. Akşam bekliyorum.
Bak millet toplanmış gene. Galip Payidar'a haciz gelmiş baksana.
Evet, Aziz memurlar da burada.
İlahi adalet.
Ya bırakın diyorum.
Allah'ın adaleti.
Bırakın, götüremezsiniz. Bunlar benim malım. Yapmayın, ayıptır, günahtır be.
Galip Bey müsaade edin. Direnmeniz durumunda zorla alacaklar.
Etmiyorum müsaade. Bari herkes bakarken yapmayın şunu.
Tamam sakin.
Ya neye sakin olacağım? Her şeyi alıp götürüyorlar. Öyleydim de ben bugünü görmeyeydim.
Tamam hadi tamam. Bırakma kendini. İlk kez böyle görüyorum seni.
İstediğin bu değil miydi? Bravo. İntikamını aldın. Galip Payidar'ı bitirdin. Aferin sana, aferin.
İstediğim bu değildi. Hakkımı istedim sadece.
Öyle mi? Aldın hakkını. Şimdi gözlerini üzerimden çek, beni yalnız bırak. Haydi.
Kız gir içeri, gir bakayım. Bu ne hal böyle? Bu ne hal? Bir deri bir kemik kalmışsın kız böyle. Ha, kolay değil tabii hapiste. Çok zor. Ama sen merak etme. Aban seni çok güzel doyuracak, besleyecek, dombalak bir şey olacak.
He vallahi bayağı ben kaç gündür ağzıma lokma koymadım. Ne yiyeceğiz şimdi, neyle besleyeceğim beni?
Şimdi ben sana bak ne yapacağım biliyor musun? Çok güzel bir türkü çığıracağım. Sen de o arada aş yapacaksın, olur mu?
Gene bir şey pişirmedin değil mi abla? E Allah hakkı için insan şuraya bir aş koyar ya.
Ya nasıl yapayım? Nasıl yapayım? Ha? Sen mahpus damlarında öyle olurken ben burada üzüntüden içim kan ağlıyordu. Nasıl yapayım ben? Ha? Hem sana diyeyim mi? Bunlar kabile gibi geldiler. Ben bunları nasıl doyuracağım ben bilmiyorum. Hadi yapıver bir şey kız. Hadi kız.
E yapacağım tabii. Onca insanı aç mı bırakacağım?
Ben de türkü çığırayım sana. Hadi yap. Hadi haydi.
Hadi çağır.
Aferin sana kız.
Hadi işe koy.
Benim işim tamam. Ben şimdi işe koyuluyorum. Sendeki kaşlar bende de olaydı yar. Sendeki kaşlar bende de olaydı yar. Kaşları senden, sürmesi benden. Ela gözlü küçük hanım, ayrılamam ben senden. Kaşları senden, rastı benden. Ela gözü küçük hanım, ayrılamam ben senden. Sendeki gözler bende de olaydı ya. Hoppa! Sendeki gözler bende de olaydı ya. Gözleri senden, sürmesi benden. Ela gözlü küçük hanım, ayrılamam ben senden. Gözleri senden, sürmesi benden. Ela gözlü küçük hanım, ayrılamam ben senden.
Aferin sana. Ay nefes nefese.
Alkış, alkış lütfen.
Ay bravo hadi. Alkışlayın kızlar, alkışlayın.
Ay.
Ay Azime, ağzına sağlık. Çok güzel söylüyorsun. İçim açıldı.
Hala, bana derler ki köyde Bülbül Azime. Ne zaman bir düğün, bir kına, bir sünnet olsa Azime gel şarkı çığır derlerdi, ben çığırırdım.
E ama sen böyle benim de kınamda da böyle türkü söylesen ya.
He, söylerim de o gün benim çok işim olacak. Mümkün olur mu bilmem.
Aman Azime, sen başka ne işe yararsın ki? Bari türkü söyle biraz eğlenelim ha? <laughs> Değil mi Maksude? Efnan, bana patates ver soyayım. Sen de bir tane daha söyle hadi. Kız söylesene. Hadi bir tane daha söyle. Bir tane daha söyle hadi. Hadi söyle.
Öğleden sonra şarkı söyletilir mi ya? Sendeki kaşlar bende de olaydı ya.
40 yıl düşünsem amcam halde göreceğim aklıma gelmezdi.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Galip Bey çok insanın canını yaktı.
Doğru diyorsun lakin bu hali gözümün önünden gitmiyor. Sen ne diyecektin?
2 gün sonra Milletler Meclisi'nde Hatay'ın bağımsızlığı görüşülecek. Ankara'dan ikaz geldi. Şehirde çıkacak herhangi bir huzursuzluğun aleyhimize olacağını bildirdiler. Fransızların karşı hamlelerine ve kışkırtmalarına karşı tetikte olmalıyız. Aziz, ne olursa olsun sen de sakin kalmaya söz ver.
Merak etme sen. Hatay'ın bağımsızlığı benim tüm şahsi meselelerimin önünde gelir.